Değerli izleyenler, bugün sizlerle uyuz hastalığını konuşacağız. Uyuz nedir, nasıl bulaşır, uyuz nasıl tedavi edilir ve uyuz sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Ee, arkadaşlar evvela uyuz bir enfeksiyon değildir. Uyuz, e, Latince adı Sarcoptes scabiei olan bir e, böcek familyasından canlıdır. E, mite adı da veriliyor, bir nevi akardır ve gözle görünmez mikroskobik bir canlıdır ve deri altına nüfuz ederek, deri altında kanallar açarak ve oraya yumurtlayarak e, vücudu kaşındırır ve vücutta hareket ederek vücudun farklı noktalarına sirayet eder. Uyuz hastalığı insandan insana bulaşır. Bulaşısı aslında çok kolaydır. Uyuz hastalığına yakalanan birisi farkında olarak veya olmayarak bu durumu ifade etmediği takdirde aynı ortamda bulunmanız, aynı eşyaları kullanmanız, tensel temasta veyahut da temas ettiğiniz eşyaların ortak kullanımı noktasında hastalık hızlıca size de bulaşabilir, tokalaşmayla olabilir, aynı koltuğu paylaşarak olabilir, aynı evde yaşadığınız için siz de e, bu uyuz hastalığına yakalanabilirsiniz. E, uyuzlu bölgeyi kaşıdığınız zaman farkında olmadan tırnak aralarında e, ulaşan mikroskobik ölçekteki uyuz böceği sizin elinizle birlikte vücudunuzu kaşıdığınız diğer noktalara da taşınarak vücutta çoğalabilir. Uyuz sadece pis insanlarda, kirli insanlarda, kişisel hijyenine dikkat etmeyen insanlarda görülür diye bir kural yoktur. Uyuz gayet temizliğine dikkat eden, hijyenine dikkat eden insanlarda da görülebilir ve farkında olarak veya olmayarak bahsettiğim gibi bu hastalığı bulaştırabilir, yayabilir. Uyuz hastalığına yakalananlar bu sürecin ne kadar zor ve zahmetli olduğunu çok iyi bilirler. Ee, genelde hekimlerin tavsiye ettiği pomatlar kokusu, kötü kokusu, yaygın ve aşırı kokusuyla birlikte kullanımı zordur. Ev ortamında ciddi e, kalıntılar, koku kalıntıları bırakır. E, insanların e, sosyal yaşantılarına devam etmelerini engelleyici bir e, faktör oluşturur. Dolayısıyla da biz e, bu rahatsızlığın e, giderilmesinde sizlere yardımcı olabilmesi için Sarcopte adı altında lavanta kokulu bir losyon ürettik. Bu losyon çok güçlü bir formüle sahiptir. E, likit bazlıdır, yağ bazlıdır. Çalkalayarak kullanılır ve bütün vücuda yüz, göz bölgesi hariç, saç bölgesi hariç bütün vücuda uygulanarak e, tedavi yapılır. Aslında ürün çok güçlü, belki üç dört saatte e, uyuz hastalığını, uyuz böceklerini yok etmesine rağmen tedbiren biz üç gün üst üste kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü uyuz böcekleri, e, Sarcoptes scabiei'ler insan vücudu dışında kırk sekiz ila yetmiş iki saate kadar canlı kalabiliyorlar.
Losyonu kullandığınızda vücudunuza tekrar uyuzların bulaşmaması için bir paravan, bir e, tabak oluşturuyorsunuz. Ama çarşafınızda, havlunuzda, halınızda, perdenizde, koltuğunuzda, kullandığınız kullanmadığınız kıyafetlerde gözle görünmediği için duran uyuz böcekleri yaşamaya devam edebiliyor. O yüzden kullanmadığınız eşyaları bu süreçte kapalı bir torbaya koyup yetmiş iki saat bekletmeniz, evi detaylıca temizlemeniz e, ve kıyafetlerinizi sık sık yenilemeniz önem arz ediyor. Aksi takdirde siz vücudunuzu uyuzdan arındırsanız dahi kullandığınız veya kullanmadığınız evdeki eşyalardan veya ofisinizdeki, işinizdeki eşyalardan veya aracınızdaki koltuktan tekrar size bulaşma riski taşıyor. O yüzden yetmiş iki saat kritik. yetmiş iki saat vücutta uyuzun yok olması için değil, ifade ettiğim gibi vücut dışındaki alanlarda uyuzun e, yok edilmesi için, detaylı temizlik için gerekiyor. Ama dediğim gibi bu süreçte yine tekrarlıyorum, var olan uyuzun size bulaşmaması için üzerinizde yetmiş iki saat boyunca losyonun kalması gerekiyor. Losyonun detaylı kullanımını biz ürünle birlikte gönderdiğimiz kağıtta da belirtiyoruz, internet sitelerinde ifade ediyoruz. Banyo yapıyorsunuz, yirmi dört saat üzerinize kalıyor. yirmi dört saat sonra tekrar banyo yapıp tekrar losyonu bütün vücudunuza uyguluyorsunuz. Ee, losyon kullanımına yedi gün ara verdikten sonra üç gün bu kürü tekrar devam ediyorsunuz. Ve ondan sonra vücut kendini toparlamaya başladığı süreçte e, böcek kalıntılarının, dışkılarının, yumurtalarının e, ölmesiyle yok olmasıyla birlikte deri altında kabarcıklar deri üstüne taşınıyor ve orada hafif kızarıklıklar ve hafif kaşıntılar oluyor. Bu vücudun vermiş olduğu bir reaksiyon, iyileşme belirtisidir. Bunun uyuz kaşıntısıyla karıştırılmaması gerekiyor. Başarılı bir tedavi uygulandıktan sonra bu süreci yaşıyorsunuz ve uyuzdan tamamen kurtulabiliyorsunuz. Bu konuda bilinçli olmakta fayda var. Ülkemizde ciddi bir salgın var. Sıcak bölgelerde daha yoğun oluyor. Bahsettiğim gibi bu sadece bağda, bahçede, tarım, hayvancılıkla uğraşan insanlarda değil, şehir yaşantısında, şehir hayatına alışkın insanlarda daha çok görülüyor ve sanki bir ayıpmış, sanki bir kusurmuş gibi insanlar uyuz olduklarını sosyal çevrelerinde ifade etmedikleri için çok hızlı bir şekilde bulaşabiliyor. O yüzden e, uyuz tanısını koyduktan sonra hiç aksatmadan hemen tedavi olmalısınız. Hızlı bir şekilde hijyen kurallarına dikkat etmelisiniz ve başındayken süreci e, yönetmelisiniz. Aksi takdirde uzun aylara, yıllara dayanan e, sıkıntı veren süreçler olabiliyor. Dediğim gibi biz içeriğinde çay ağacı özü, lavanta kokulu, işte e, güçlü formülüyle birlikte yeni bir losyon ürettik. Kullananlardan çok ciddi geri dönüşler alıyoruz. Güçlü formülüyle e, dertlerine deva olabiliyorlar.
Bahsetmiş olduğumuz e, hususlara dikkat ederek siz de sağlığınıza kavuşabilirsiniz. E, sorularınız varsa yorumlara iletebilirsiniz ya da bizimle diyaloğa geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.